Aşk gözle gördüğün değildir. Tarif etmen imkansızdır. Umutla sevgi arasında akıl almaz bir koşuşturmacadır aşk. Bazen çok yorulursun, bazen çok mutlu olursun. Hedefinde hep o vardır. Adını duyduğunda içindeki heyecanın sahibi. Öyle bir duygudur ki içindeki, aklına her gelişinde yüzünde bambaşka bir tebessüm oluşturur. Her anında o olsun istersin, benden hiç gitmesin, hep gözleriyle bana baksın dersin. Aşk, gecenin kör karanlığında yolunu kaybetmektir. Kimsenin sana elini uzatmayacağını sandığın anlarda gecene ışık gibi doğar ve sen bilinmez yollardan adım adım ona yaklaşırsın. Aşk bazen tesadüftür ve karşına çıktığına çok sevinirsin. Ben ne şanslı bir adammışım gibi sözlerle mutluluğunu haykırırsın tanımadığın onca yüze bakarak. Aşk kimi zaman ilk bakıştır. Onu gördüğün zaman bakışlarındaki masumiyetin farkına varırsın. Çünkü aşk başlı başına bir masumiyettir ve sen ilk defa o tarifsiz duyguyla afallarsın. İstersin ki o an hiç bitmesin, benden asla gitmesin. Beyninde o kadar güzel hayaller oluşturursun ki bir anda nefes almaya vaktin kalmaz hayal kurmaktan. Düşünceler beyninde tamamen oluşmaya başladığı anda acaba gibi sözlerle ilk kez tereddüte düşersin. Kendin için bir şey yapmak istersin ama aklındaki tereddüt onu kaybetme şüphesiyle korkularına yenik düşer. Farkında olmadan gözlerin sürekli onu izler. Farklı bir bakıştır ona bakmak. Sanki yıllardır tanıyormuşsun gibi ellerinden tutup gözlerinde saatlerce hapsolmak istersin. Özgür değildir aşk. Tıpkı bir tutuklu gibidir. Zaman, yer, mekan hiçbir anlam ifade etmez. Çünkü kaçamazsın. Varlığını göremediğin dakikalarda hayaliyle karşılaşırsın. Dalıp dalıp giden gözlerinle anlamlı düşüncelere dalarsın.
Artık hayatındadır aşk. Ama o bunun farkında bile değildir. Ta ki sen ona seni seviyorum diyene dek. Derin bir iç çekişle oh be, daha fazla bu sırla yaşayamayacaktım dersin. Kolay değildir o iki kelimeyi söyleyebilmek. Bir yandan ya benden giderse, öte yandan da ya o da beni seviyorsa diye düşüncelerinle savaşmaya başlarsın. Bu savaşın galibini sadece o belirler. Sen sadece savaşırsın sonunu düşünmeden. Ve gözlerine utangaç bakışlarınla bakarsın. O kadar heyecanlısındır ki bedenini tarifsiz bir titreme alır. Acabalar beyninde yeniden oluşmaya başlar. İçinden dualar edersin onun da seni sevmesi için. O kadar çok seviyorsundur ki susan dudaklarından cevabını almayı bile beklemeden boynuna sımsıkı sarılasın gelir. Nefes alışların artık herkes tarafından duyulmaya başlar ve en başta o duyar. Bu sana onu kazandırmaz ama ne kadar çok onunla olmayı ve ne kadar çok onu istediğini anlatır. Bakar gözlerine, sendeki aşk dolu bakışları görür ve sana o sabırsızlıkla beklediğin cevabı verir. Gülümseyerek evet der. Gerçekten sevenler bilirler ki duyguları asla karşılıksız kalmaz. İçinden o kadar çok şey geçer ki ona dair, hepsini o anda yapmak istersin. Ama o kadar uzun bir zaman doğar ki istediğin o ana sığdıramazsın yapmak istediklerini. En başta ona sarılıp kokusunu ta içine çekmek ve yanından bir an bile ayırmamak. Ondan ayrılmak sana çok zor gelecektir çünkü. Ama gitmek zorundadır. Sen de kabullenmeye başlarsın gidişini. Biraz daha kalsan gibi cümlelerle onu kalmaya ikna etmeye çalışırsın ama gitmek zorundadır. Ardından bakarak gözden kaybolmasını izlersin. Sana doğru dönüp uzaktan el sallar ve sen içindeki buruklukla mecburen ellerinle vedalaşırsın. Onunla tekrar buluşmak için zamanın hızla akıp gitmesini beklersin. Onunlayken hızla akıp giden zaman o giderken çok yavaş hareket edecektir çünkü. Eve gidip yastığa başını koyduğun anda aklına gelen sadece o olacaktır. Onu düşündükçe yatağında bir sağa bir sola dönmeye başlayacaksın. Uyku girmeyecek gözlerine ve zaman geçmek bilmeyecek. Derken güneşin doğuşuyla güne merhaba diyeceksin. İlk işin telefonuna sarılıp ona günaydın mesajı bırakmak olacak. Ve tekrar buluşmak isteyeceksin. Tabii ki o da isteyecek. Ve sen hemen onun için hazırlanıp buluşacağınız anı beklemeye çalışacaksın.
Sabırsızlıkla beklediğin buluşma anıyla artık baş başasın. Konuşamaz hale gelip sadece gözlerine bakmak isteyeceksin. Titrek dudaklarınla hoş geldin diyeceksin. Ondan önce hiç mutlu olmadığını hissedeceksin. Böyle tadılmamış duyguları sadece aşık olan bir insan tadabilir ve sen aşkın anlamını öğreneceksin. Artık hayatındadır aşk. Bilirsin ki senin kalbin sadece onun için çarpıyordur. Zamanla sevgin gitgide artmaya başlayacak ve o bu sevgiden artık sıkılmaya başlayacak. Sen farkında bile olmadan sürekli daha çok seveceksin ve sevmeler bir süre sonra uzaklaştıracak onu senden. Artık seni çok fazla görmek istemeyecek. Hep bahanelerle senden uzak kalmak ona göre iyi gelecek. Ama sen hep kızacaksın. Ben bu kadar çok severken neden benden kaçıyor diye sürekli kendine sorular soracaksın. Sevmenin o sıcaklığıyla gözün başkasını görmüyor olacak. Onunlayken her şeyin ne kadar güzel ve ne kadar anlamlı olduğunu anlayacaksın. Bu yüzden onsuzluk sana her şeyin anlamını yitirdiği bir zaman tüneli olacak. Sen sonunu düşünmeden çabalayacaksın. Hep gözlerinle onu arayacaksın. Ama farkında bile olmadan gözlerinin artık görmediğini anlayacaksın. Aşkın gözü körmüş diye haykıracaksın. Ama yine duyan olmayacak. Çünkü insanlar senin mutsuz olduğunu bilmeyecekler. Aşk haykırmaksa son nefesime kadar haykırıyorum aşkımı. Aşk umutsuzluksa umut dolu sözlerimle aşka savaş açıyorum. Aşk sarhoş olmaksa bu gece sızıncaya kadar seni içiyorum. İşte onsuzluğun ilk günleri. Her şey ne kadar anlamsız değil mi? Anlamsızlıkların baş koyduğu gönül yolunda yürümek, zorunda kalmak daha da zordur. Alışmak zorundasın onsuzluğa ama alışmak o kadar da kolay değildir. Çünkü aşk zordur. Aşkı kazanmak aşktan daha da zordur ama kolay olan her zaman çekip gitmektir. Dönüp ardına bakmak istersin ama başın bir türlü geriye dönmez. İçin kan ağlayarak ondan gitmek zorunda kalırsın. Günler, haftalar, aylar, yıllar geçer ama aşk hep kalbinde tıpkı ilk günkü gibi durur. Belki şimdi başka kollarda, bambaşka bir aşkla kendini avutuyorsundur. Çünkü aşk her yürekte aynı yaşanmaz. Önce aşk için sağlam bir yürek, sonra o aşka her gün daha çok bağlanacak bir ruh gerek.
İşte şimdi kaybettiklerinle avunma zamanı. Gözyaşlarım beni sana geri döndürmeyecek. Çünkü aşk yetim kalırsa ona bakacak kimse de kalmayacak. Bu yüzden aşk farklılıktır. Bu farkı seninle sadece ben yaşadım. Aşk farklılıktır. Bu farkı seninle sadece ben, ben yaşadım.